Arkadaşlar merhabalar herkese. Bugün çok güncel bir haberle karşınızdayım. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde sizlere bir video hazırlamıştık. Formasyon serüveni adı altında. Formasyon serüveninde şöyle bir haber vermiştik sizlere. Artık formasyon süreci rafa kaldırılacak. Sınavı K P S S'yi kazanan adaylar Milli Eğitim Bakanlığı tarafından ücretsiz bir şekilde formasyon alabileceklerdi. Ancak bugün gelen bir haberle, bugün gelen bir yazıyla her şey tekrardan değişti. Şimdi o formasyon serüvenini kısacık bir hatırlayalım. Sonra videomuza tekrardan geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz de beğen tuşuna basarsanız seviniriz arkadaşlar.
Ve Milli Eğitim Bakanlığı olarak formasyonun kaldırılması konusunda yılbaşına kadar e, gerçekleştirmeye gayret ettiğimiz süreç aslında tam da bunu ifade ediyor. Yani biz her dileyene, her isteyene pedagojik formasyon vermekle e, bir sağlıklı bir yol almamız mümkün değil. Eğer bir öğretmen adayı sınavı kazanır ve öğretmenlik hakkını edinirse Milli Eğitim Bakanlığı o kişiye formasyon adı altında her neyse ki onun yeniden e, tanımlanması lazım. O çerçeve e, bugün için çok işlevsel görünmüyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın ihtiyaçları açısından işlevsel görünmüyor. Pedagojik formasyon içeriği ve yaklaşımı. Bunun yeniden e, çerçevelenip e, bu öğretmen hakkı, öğretmenlik hakkı kazanan gençlerimize ücretsiz olarak verilmesi lazım ki bunun altyapısını kurduk. Aslında bunu e, geçen sene e, duyurmuştuk ama hukuki süreçler e, yeni tamama erdi. Pedagojik formasyonun kaldırılmasının temel sebebi yüz binlerce üniversite mezunu gencin yüz binlerce e, ihtiyaç olmayan alanlarda e, sürekli olarak bu formasyon belgesine e, yüklü miktarlarda ücretler ödeyerek sahip olmaları ve sonrasında bir beklentiye girmeleriyle ilgiliydi. Biz bir formasyon gerekiyorsa ki gerekiyor, kim öğretmenlik sınavını kazanırsa ona biz bunu ücretsiz olarak vereceğiz.
Dolayısıyla hiç kimsenin yüklü miktarda ödemeler yaparak formasyon olmasına gerek yok. Siz sınavı kazanın, biz size ücretsiz vereceğiz. Yani yirmi bin kişi mi aldık? yirmi bin kişiye vereceğiz. kırk bin kişi mi aldık? kırk bin kişiye vereceğiz. Ve Yükseköğretim Kurulu'yla çok uyumlu bir çalışma da gerçekleştirildi. Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı da bununla ilgili gereken kararı tamama erdirdi. Ve bu süreçte de iki bin yirmi bu yılın sonunda, iki bin gelecek yılın başında hayata geçmek üzere şu anda elinde belgesi olanların hiçbirinin hak kaybı yaşamasına müsaade etmemek suretiyle bu projeyi de hayata geçirmiş olduk. Çünkü böyle bir söz de vermiştik.
Evet, formasyon serüveni videomuzu özet bir şekilde izlediniz. Şimdi de bugün yayınlanan karar hakkında biraz konuşalım. Bugün yayınlanan karara göre hemen okuyorum. Duyuru. Yükseköğretim Kurulu ile Milli Eğitim Bakanlığı arasında imzalanan Eğitimde İşbirliği Protokolü güncellenmekte olup iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılından itibaren pedagojik formasyon eğitimi ve sertifika programı ilgili usul ve esaslar çerçevesinde yeniden başlatılacaktır. Önümüzdeki günlerde pedagojik formasyon eğitimi sertifika programı ile ilgili ayrıntılı bir, bir açıklama yapılacaktır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. YÖK Başkanlığı. Evet, açıklamayı duydunuz arkadaşlar, duydunuz ve gördünüz. Siz bu açıklama hakkında ne düşünüyorsunuz? Pedagojik formasyon tekrardan e, ücretli bir şekilde olur mu acaba? E, veya tekrardan üniversitelere mi aktarılır? E, yoksa Milli Eğitim Bakanlığı geçen seneki durumunu devam ettirir mi? Düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.